Next game. Bu hesap eski TR birincisi hesabım aynen. Gerçekten mid lane Sion görecek miyiz bugün? Olur. AP mi alıyorum o zaman ben? Elise bayağıdır oynamıyor. Elise mi Diana mı? Çok az vaktimiz var. AP lazım ya. Bence Blind Pick Diana daha iyi. Lili. Tamam, farklı bir şey oynayayım. Lilia gördüm iki tane. Özür dilerim. Yani Lilia falan gördüm. Farklı bir şampiyon oynayayım abi. Hep böyle Diana, Kha'Zix. Tam farklı oynayalım. Daha iyi. Bir de anlamadım Diana mı Elise mi? Aynı gitti biraz. Kör pick olarak her türlü Diana daha iyi. Lilia'yı da hem farklı bir şey oynamış olalım diye aldım. Ben çok sevmiyorum Lilia oynamayı da oynarım. Güzel char, buff'lı falan bir de değil mi? West'te bir oyuncu var. Çok iyi oynuyor. Sağ taraftan genelde Inspiration girmişler. Ben şöyle falan bekliyordum adamlardan. Oo, yine Kara Hasat oynayacağım. Okey, böyle girelim. Treasure Hunter oynamışlar. Sardı. Bu maçta büyük ihtimalle Maske Demonic. Geliyorum Lobo. Zor matchup. Solo başlayacağım ya. Solo başlamak istiyorum. Tek başıma başlayacağım. Neden? Singed ilk wave'i bedavaya almasın. Singed yardım etmeyip burada ilk wave'i bedavaya alabilir. İlk wave'i bedavaya almasın. Top lane güçlü başlasın. Ben kurtlardan başlarım. Bot lane de çok güçlü. Nami Lucian. Her türlü iyiyiz yani. Hareket hızı alalım gidelim. Şu an lane'lerim güzel olduğu için gank atmam gerekmiyor hiçbir yere. Bana gelmediğinden emin olmak istiyorum diyecektim.
And a dream that goes forgotten. Wouldn't that be wonderful?
Thank you. Hiç leash vermemelerine rağmen solo kill geldi topta. İnanmıyorum. Hecarim büyük ihtimalle Blue'suna gidiyor. Blue'sunu almamıştı chat. Hayır. Ah, vurdu mu? Vurmadı Q. Attım flash'e. Nice nice nice. Bence bu Hecarim biraz köpeklik yapabilir. Kaçalım. Geride base atalım. Gayet iyi başladık. Kayıp cilt alacağız. Aynen bak burada hala Hecarim beni arıyor olabilir. Şu an tempo yüksek, devam. Daha ölmeyin ya. Şu an Hecarim daha Blue'sunu hiç almadı. Biz yoldan geçerken scuttle alıp top side'ını dönelim. İnşallah karşıda bir Türk beni dinlemiyordur. Çok Türk var biliyor musunuz? Onu oynamayı düşünmüyoruz ya. Şimdi kendi ormanımı almaktansa bu çocuğunkini almak daha mantıklı. Aynı şey. Hemen gank atmak istemiyorum. Biraz takılsın öyle gank atalım ya. What the fuck. Stunlamazsan alamam. Stunlasa bile sıkıntı. Nice. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Devam edelim. Hecarim base atıp kırmızı side'ına gittiyse hiçbir şey bulamayacak. Direkt benim mavime de koşabilir. Ay, kırmızıma da koşabilir diyecektim. Koşmuş zaten. Ya.
Nice. Hecarim benim kuşlarımı aldı mı ya? Farklı şampiyonlar oynamak iyiymiş ya. Hep aynı şeyleri oynuyorduk. Bakalım almış mı kuşlarımı ya? Almış olmalı.
Things are strong.
Aynen öyle. Golemleri almamıştır ama ya. Lan direkt bota gank atabiliriz.
Was that?
Sardı. Almış gerçekten. Nice.
The humans forget so much when they are young. Let's dance while the humans snore.
Ver bana hız. Nice. Bot lane'den devam edelim. Abi W kullanman lazım. Diğer skill'ler tutar zaten. Sen kullan bro. Beni geri atmasın diye üstüne W atmadım canımın içi. Gel erken gank atalım hadi.
The beauty of the world desires to be real.
Çüş kanka. Bu kadar güçlü olamaz Hecarim ya. Gitti kuleye attı beni chat. Kötü oldu bayağı ya. İnşallah kırmızımı falan almaz. Ölsün bari. Jungle diff yedik mi bilmiyorum. Vision yoktu ya.
Sometimes they have feathers.
Bence Sion bu maçı taşıtır bize.
I just had this reality.
Ah be kanka.
I'll face anything.
Ne işin var orada?
What would be nice?
Öldü o ya. Bak. Yani Lucian hiç yardıma gelmedi. Beni şaşırttı bayağı.
Smile before sleep.
Ben Hecarim olsam buraya gelirdim. %80. Dive de atabilir ama buraya gelecek bence. Ah, gidelim. Gitti bile bence. Ya. Kanka. Kanka.
Hop. Adamsın sen. Uhuhu. O kill de bana geldi. Ay bir kill daha mı var? Hızınız yani. Al bunu da yes. Geliyor, iyiymiş.
A yawn
Bayağı güçlendik chat. Bu arada her türlü VS'ye varım ya.
Daydreams, night dreams, morning dreams. Is this night the beauty of the world?
Nasıl? Nasıl yani? Ananı satayım ya. Çok kötü oynadım chat oldu. Ah, nasıl kaçırdım ya? Sivir'e bakmadım geliyor mu diye. Hecarim geldi ve Q'mu çok güzel dodge'ladı. Ölmezse çok iyi. Tamam okey ya. Tamam, sıkıntı yok yani. Bayağı shutdown aldılar da daha fazla ölmezlerse bizim için okey olur. Benim bir Zhonya almam gerekecek bu maç. Yanlış rotadayım. Ay çok kötü. Ölse okey. Tamam o öldü, şuna da alalım. My bad ya. Bayağı my bad. Kötü flash. Tek atıp Sivir'e dönecektim. Çok içine attım. Flash atmasam da okeymiş. Ay. Bu arada kötü bir hamle yaptım sanıyordum.
I catch dreams
Ya benim hasarım çok fazla. AP olarak bir ben varım adam akıllı. Taşırım diye düşünüyorum. Hata yapmak çok istemiyorum aslında. Ve Lucian'ın ölmesi bayağı bozdu işleri ya.
branch with those dreams.
Alamayız bunu ya. Ghost'un ultisini aldık diyelim. Burada base mi atıyoruz?
You can hear them in their creaking.
Bu adamı kovalamak büyük bir hata.
Nasıl?
Ya boş yere bunu kovalıyorum da takım ben yokken ölmemeli ya.
Nasıl yani?
İnanmıyorum ya. Baron'u almasalar kafi bence bizim için. Beyler bu adam kaç yaşındaydı? Onun.
Ödüm koptu biliyor musunuz? Onu aldım ben ya. Akali gelecek. Ne yapıyorsun lan orada manyak? Base atsınlar, şeye girelim ya. Paslanmışız biraz ya Lilia'da. Fena değil ama. Berat hoş geldin. Neredesin? Bayağıdır yoksun. <laughs> Güzellik diyor ya bir de. <laughs> 18 yaşında pezo seni. <laughs> Çıksak iyi olur bence. 2 inhibitor kafi bayağı. Yapamazlar ya. Sion bizi salmış, toptan oyunu bitirmek istiyor. Help me. Aa, heal at heal. Nasıl yaşadım lan? Oğlum bir anda beklenmedik bir şampiyonla beklenmedik bir carry. Ama Hecarim'i counterlıyor benim char. Ama Hecarim'le çok bir işimiz yoktu ya. Diana alsam kuduruyordum. İyi ki bunu almışız. Hi YouTube. İkinci kanala gider bu arada bu. YouTube'dakilere selam. İkinci kanal güzel gidiyor. Like, abone. 27K hasar. Eyvallah. Renekton nasıl 31K vurmuş lan? 31. Jarvan mı? AP alamam chat. Çoktan iki tane AP var. Nocturne. Zinza hiç oynamak istemiyorum. Nocturne, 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 Nocturne. Tamam. Ben yemeği bitiremedim.
Oğlum o ne biçim yemek yemek lan?
Do you think Dopa could do that?
Dünyadaki en çirkin yemek yiyen yayıncı olabilirsin. Eyvallah. Ha, haklı olabilirsin bu konuda. Hızlı yedim biraz. Bir de şey, ya klavye birazcık yakındı, o yüzden koyamadım ya klavyeyi. Klavyenin önünde kaldı tabak, yiyemedim yani. Şimdi bence Taric'le güzel oyunlar yaparız. Sadece bu maç yenilmez oynuyorum. Ölümcül tempo değil, ona göre davranmamız lazım. Bakalım nasıl geçecek maç. En azından farklı şampiyonlar oynuyoruz. Eğleneceğiz İnşallah. Şimdi totem attı galiba. Buna siz yorum yapın, ben yorum yapmayayım. Siz yorum yapın yani. Dive atsak çok iyi olurmuş ya. Da geç kaldık galiba. Saçmalama kanka. Nice. Flash'ımı atmadan kestik adamı. Very nice. Ha, bir de yardım lazım ya. Flash Q.
Ah! Yok artık. Yok artık ya. Yok artık. Hayır. FF. Tamam, sıkıntı yok. Ya var da yok diyelim. Ne diyeyim. Bot lane'e gank atalım ya. Mid lane biraz sıkıntılı oynuyor sanki. Şunlara bak anasını satayım. Çüş. Tutmaları lazım ya. Yok kanka, çıkın çıkın. Yani ya burada olduğumu biliyorlar ya farklı bir dava var. Oynayamam yani. En iyisi 6'ya rushlayalım ya. Top lane taşıyor zaten. Bot lane de iyi. Mid'de sadece küçük bir sıkıntı yaşadığımızı düşünüyorum arkadaşımızla. Ha, sıkıntı yok ya. Takım iyi durumda. Ben bu kostüme bayılıyorum. Çok iyi. Mid'de 6 olup mid'e gank atacağız. Ay, Scuttle 6 olup mid'e gank atacağız. Eline sağlık. Çok zor değildi bence. Gayet easy. Ben de burası galiba. Nice. Free kill. Top lane'in yanında oynayalım. Bitirelim oyunu bence. Ama top lane orayı ittirdikten sonra base atmalı. O yüzden topa değil de bota geri rotate atalım. Ya da belki base atarız. Şimdi. Güzel roam. Çok güzel hatta. Oy, bir Q daha atsaydı iyiymiş. Nice nice. Well played. W ne iş görüyor, kullansana. Rakibin manası olmadığı için az önce kullanmak gereği duymadım. Çünkü yetenek atamıyor. Nocturne'un W'su rakibin yeteneğini önlüyor ve sana saldırı hızı veriyor önlersen. Bunu direkt kesmemiz lazım ya. Taric roam atar mı? Ya da ben mid'i tutayım ya. Ahri gelene kadar. Oho. 100 gold shutdown var bir de. Fatih hoş geldin. Bak sana göstereyim mesela şimdi. Gördün mü? Bu kadar. First strike'ı yok adamın. Okey. Bence yeterli bu kadar. Smite'la canı doldururuz bence. Nocturne'u güzel kullanırsanız oyunu taşıyabiliyor. İyi iş yapıyor ama takıma bağlı bir karakter birazcık. Düşük elo'da full AD kasmıyorsanız. Playstyle biraz farklı. Side'a giden adamları dövüyor genelde. Open bot falan dediler ya. Oğlum 7-3 oyun. Saçmalamayın. Top lane birebir de öldü. Kule plate'ini almak isterse onu keselim. Bence ister gibi. Benim bile canım çekti. Kitlendim. 3. Q'nda girdim. Huu. Aa. Ama öldü. Kırmızı çarp var. 2450 param var bu arada. 2 level fark da atmışız. Nice. Pantheon bana gelmesin ya. Onu sezdim ben bir. 3000 param var. Bir şey yapmak istemiyorum pek. Ama mid'e kapanacaklar sanırım. Benlik bir şey yok ya. Shit man. Sakın beni deneme.
Alo. Oğlum bu kadar parayla mı seni keseceğim lan? Yenilmez de ayrı güçlü ha. Bak 200 AD'ye çıktık. 118'den 200'e çıkıyor Q'nun üstünde. What the fuck. Cooldown botları alacağım ama Ninja tabi alsam hayatta ölmezdim. Ne diyorsun ya? Varus'u bir kere daha keseyim de Alt F4 çeksin. Şu an bayağı güçlüyüm. Güzel bir build yapacağız bir de. Hayatta ölmeyeceğim ya. Şuna direkt girerim bu arada. Gir gir gir. Gir gir gir. Girsene. Allah Allah, girsene. <laughs> GM olmak için yaklaşık 300-400 puan falan lazım. O kadar trolledim ki. Ya ben trolledim ya takımlarım hep kötü geldi, böyle elo kaybettim baya. Ama artık eğlencesine ve mutlu oynuyorum oyunu. Takılmaca yani. Ama yine kasıyorum bir yandan. Şey değil yani, ciddi oynuyorum. Sadece şampiyonları daha farklı şampiyonlara başladım. Havuzu genişlettim. Zaten lose alıyorum yani. Diana da oynasam, şey de oynasam, al şunları. Gel gel gel. Senle 2v9 atarız. V8 pardon. <laughs> Now flash o. Bye bye. I'm coming. Tak. Hız yani. Ay. Bir makas attılar bana. Sen ölmek istiyorsun biliyorum. Ay soluna attım yanlışlıkla. At ultiyi. Adamsın, sana bıraktım. I wanted you to take the kill. Adam kill alsın diye soluna attım. Ölmem. Sakın beni sinirlendirme. Ama işte bunu yapmayacaktın aslan parçası. Vursana. Bir ders veriyoruz bu çocuğa ya. Dersimiz Orman 101. Rakip orman buff'ları nasıl alınır? Hatta base atmayacağım lan. 3, 2, 1, 0. Nerede? Base atalım. Aa, çok erken attım bence Goredrinker'ı. Ne diyorsun sen ya? Adamların beyni yandı oğlum. <laughs> Ay kötü oyun. Goredrinker'ı çok erken bastım. Geç basmam lazım da. Have you ever gotten this gap by someone? Kötü oyun, bayağı kötü oynadım ben. Ama Varus flash falan attı. Bir de heal mı attı? Yo, flash attı sadece galiba. Aa, AP kasıyormuş. Oy.
Yanlış fokus değil bence ya. Ya Zhonya'm var. What? Ay ay ay. Adamsın lan sen. Delikanlı adamsın. Güzel oyun. <laughs> Helal olsun Vahit amca. Teşekkür ederim.